Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber devden kaçmaca oynuyoruz. Kısaca söyleyeyim arkadaşlar, bir tane dev var. Ondan kaçmaya çalışıyoruz. Parkur yapamadık. Obi. Obi var. Tablolar ne alakası? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir haftalık tatildeyiz. Tatiliniz nasıl geçiyor, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de yorumlara like atıp abone olmayı unutmayın. Ay, yorumlar ne alaka arkadaşlar. Siz her şeyi yapın yeter. Hop. Arkadaşlar bakın, bu oyunu oynarsanız burada böyle gitmeniz gerekiyor. Diğer türlü çok zor oluyor. Ay düştüm. Neyse. Hop. Lan ne oluyor? Halit. Arkadaşlar, Halit de başka oyun oynuyor. Gel beraber oynayak diyor. Oynamıyor. Başka oyunlar oynuyor. Ya arkadaşlar, şuradan şuraya atlanmıyor. Sinirimi bozdu. Heh. Ya adam çekil. O sırada ben oluyormuşum. Ay. <laughs> Olsun olsun. Aga be, diğer kişi olsaydı. Hangi map'te oynuyoruz? Ha. Tipsiz. Tipsiz arkadaşlar, tipsiz havada uçuyor. Ay düştüm. Tipsiz başladı. Evet. Tamam hocam, biz şuradan düşmeyelim. Uhu, yendik, şaşırdık, dolma yaptık, pişirdik. Obi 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 hop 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 hop. Hadi düşürdüm. Ya düştüm. Hangisi gelirse. Aa, bura. <laughs> Dev seçiliyor. O sırada ben çıkıyor. Sulara dalmaca.
Bir de ben seçiliyormuşum. Ay. Ha, şu ebe. Ne yapıyoruz? O niye koşuyor ya? Şşt. Tipsiz. Öldü. Öl öl. Şunu aşağı atalım da arkadaşlar. Bununla bize vuruyor, tek atıyor bu. Aa, ben aşağı düştüm. Ona da tipsiz. Kaç kaç. <gasps> Beynine kitap attı. Abba. Abla bana yapma. Gelme lan. Gelmese. Işınlanırım. Tipsiz. Tipsiz. Beni de almayın. Allah. Öldüm. Abla yapma. Kırdın kırdın. He. He geliyor. Kır kır. Ne yapıyor lan bu tipsiz? Hiç de tehlikeli değil. Kırdın kırdın. Yok ya, bir şey demedim. Tipsiz. Aa. Tüm haritada sadece bana sinir oldu. Aa, adam oyunun bug'ını bulmuş. Ben de deneyeceğim. <laughs> Çok iyi yap. Nereye gitti? Tipsiz.
Baba baba. Kendini bir şey sanıyor. Yamuk. Gelme abla. <laughs> Tipsiz. Tipsiz tipsiz. Tipsiz. Yamuk. Bir şeyi de atmayı becer lan. Buraya örümcek ki. Appau sıyırdı beni. Zıbardım abla. Hocam 7-24 bunu ben oyaladım ya. Baksana arkadaşlar 7-24 bunu ben oyaladım. Ne yazıyor? Ne? Hocam en iyi ben ya. 1 2 3 bakayım, 1 2 3 4 yok mu? Vay hileci. Motel. Biraz oturak çay kahve içek. Huy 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 huy. Arkadaşlar bakın 20 abone olamadım. 20 abone yapın beni. Beni. Ah. Motel mi oynuyoruz? Yok motel. Neyse. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Şunları toplayalım. Ay çok kötü. Obo! Arkadaşlar geliyor. 10 tane yaptık bile. Şurada bir tane var. Bura nere?
Kaç kaç kaç. Sakinleşin beyler. Sadece bir tane kaldı. Tipsiz geliyor. Tipsiz geliyor beyler. 40. Hı. Ne? Arkadaşlar nasıl öldüm? Kırık ya. Bak da kaldı. Yemin ediyorum kırık. Hileli adam. Arkadaşlar bakın 15 saniyede buraya kadar gelebiliyormuşum. Ha ve düşüyormuşum. Hey, yine düştüm. Bye. Wee. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi. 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 Her düştüğümde oluyordu. Arkadaşlar şu kaplumbağaya benzeyen tipsiz olsun bir kere de be. He. Ha, savaşlı galiba. Ana. Arkadaşlar böyle bir bug var mı? Nasıl? Arkadaşlar beni bulamaz ki eve. Beni eve asla bulamaz. Evet arkadaşlar, ebenin canı bu kadar. Ve hala ben buradayım. Yendim, şişirdim ama hiçbir şey yapmadım. Ah, 6 saniyede. 6 saniyede oraya kadar gidiyorum arkamda. 13 saniye. Hı. He. He, öcü böcülü. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşürüz.